Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ezgi podyumda. Hoş geldin Ezgi.
Hoş buldum.
Çok zorlamadım, sen çok dans edecek gibi durmuyorsun çünkü.
Ya bugün kızlar da hiç oynamadı. Biz niye bugün hiç oynamadık?
Buyurun. Buyurun.
Hepimiz
bir görelim yani. Varsa niyet görelim.
Tatlısın sen.
Ya Birlikte oynayacaksak oynayalım, evet.
Var. Hep beraber buyurun.
Evet.
Sen bir aç.
Vereyim ama iyi geldi.
İyi oldu,
İyi geldi. Öykü Hanım sabahtan beri iyi oldu.
Çok sevdim
Ne zamandır Ankara havası oynamıyorduk.
Evet, iyi geldi.
My Way ile başlayıp Erik Dalı ile biten düğünler gibiyiz.
Tabii öyleyiz tabii.
Moda da zaten ters köşede var.
Tabii.
Müzikte de ters köşe var.
Yani modaya gerek yok bence. Bizim bir arada <laughs> olmamız yeter.
Yeter.
Hani bu sadece bir bahane yani. <laughs>
Nerede olursak olalım.
Evet Ezgi'cim iyi oldu oynadığın.
İyi geldi.
Değil mi?
Sabahtan beri benim biraz modum düşüktü, iyi oldu.
Hani sen oynayacaktın da beraber deyince biz Allah çekil Ezgi diye biz kendimizi bir atıverdik ortalara.
İyi oldu, Evet. <laughs> Öykü Hanım, benim eşimin İtalyan restorantı var.
Nereye gidiyorsun? Evet.
Biz kızlarla çok yorulduk. Dedik ki hep birlikte bir yemeğe gidelim.
Hı.
Orada buluşalım.
Bu hayal mi gerçek mi?
Gerçek inşallah.
Gerçek, ha.
Gideceğiz.
Hayır yani eşinin restoranı olmadı değil mi?
hayır, hayır, Hayal.
Tamam. Bilmiyorum çünkü mesleğini.
O tekstilci.
Tekstil. Damla.
Ezgi'cim çok güzel görünüyorsun. Yani şöyle zaten senin giydiğin takımlar sana çok yakışıyor. Çok da güzel.
Takım değil bu arada. Üstü örgü, altı krep.
Öyle mi? Yani takım gibi duruyor. Kumaş olarak sanki tamamen aynıymış gibi.
Değil ama.
Değil mi?
Örgü üstü.
Yani bunu Sen kendin meçledin, doğru mu?
krep. Evet.
Ha tamam o zaman.
Başka yerlerden aldım.
Süper. Çünkü ben buna birazcık takılıyorum haliyle, çok takım giyince yani takım herkese çok güzel duruyor. Ama önemli olan bizim dokunuşlarımız olduğunu düşünüyorum. Yani sen bunu yaptıysan bu şekilde bence çok güzel kombinlemişsin. Tam puan.
Teşekkür ederim.
Gizem.
Ay ben seni bugün çok beğendim. Yani bugün Bir look'unu daha çok beğenmiştim ama bugün gerçekten çok güzel duruyorsun.
Teşekkür ederim Gizem. Çok teşekkür ederim.
Yani ben bunu giyerdim. O yüzden gönül rahatlığıyla Ya çok mutlu oldum ama gerçekten kombinlediğin takılarını da çok beğendim.
Ya, senin çoğu giydiğin şey ben de öyle diyorum. Ben bunu giyerdim. Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Ayşegül.
Ezgi'cim çok güzel olmuş.
Canım.
Üzerindekinin örgü olduğunu dışarıda gördüm zaten. Takım olsaydı yine aynısını Damla'ya katılıyorum diyecektim. Çünkü sen çok takım giyiyorsun. Ceyda da öyle yapıyor aslında. O da çok takım giyiyor.
Öykü Hanım ben hiç takım giymiyorum ya.
Beyaz var.
Evet, bir de mavi bugün giydim.
Beyaz, sarı, mavi.
İki defa başka hiç giymedim.
Mavi. Bu üç işte.
Hayır.
Üç.
Yok bu takım değil zaten var.
Takım değil
Ha, ama o havayı aldıkları için bu konu açıldı
4 tane var.
Ama sen
ya.
Bunu demedim.
de o zaman takım gibi görünüyorsun.
Bir dakika, hayır ne alaka?
Evet.
Hayır şu son bir iki haftamıza bir bakalım. Benim iki takımım.
Hayır, şu an üstündeki sen de takım.
İlk takımım. 2 haftada. Ne alaka?
Yani katılmıyorum kızlar.
O değil. Şimdi şöyle bir şey var.
Senin arka arkaya giymen, zaten takım giymesinde bu sorun yok. Sık sık giyildiğinde bu sorun oluyor.
Hayır, çok giyiliyor dedi ya, o yüzden söylüyorum.
Sen de hep öyle görüyoruz. Bir kere ya da iki kere elbise gördük sadece sanırım.
Ama bu...
Onun dışında da görmedik.
Neyse bir programı izleyelim baştan, o zaman görürüz. Çünkü takım giymiyorum ben.
Hafızam çok iyi ama ben şu anki kombine yorum yapacağım. Kombini çok beğendim. Çok güzel birleştirmişsin.
Teşekkür ederim.
Çantanı yine çok sevdim. Ayakkabılarınla, takılarınla çok zarif ve çok şık gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Puanları görelim bu arada. Nadia.
Yani ben de kendi fikrimi söylemek istiyorum. Çok güzel görünüyorsun. O kadar zarif, o kadar yakıştırıyorsun ki kendine bunları. Ama mesela kolyeyi gördük, çantayı gördük.
Ama bunu ilk kez takıyorum.
Ha, tamam.
Farklı rengi.
Aynı model olduğu için öyle
Okey.
Aynı model.
sandı.
Tamam. Okey. Biraz böyle aynı tarzda giyin, tamam mı? Ama espri koy, bir onu da görelim. Tarzını değiştir demiyoruz yani. Kimse burada tarzını değiştirmek zorunda değil kesinlikle. Bir espri, bir şey, yani bir şey görelim senden.
Yani benim tarzım bu. Bu şekilde giyiniyorum. Sen de o şekilde giyiniyorsun.
Espri ben, yani espri istiyorum.
İşte mesela bana göre işte bu bluzu bu şekilde giymem, bu bir espri, büyük bir takı takmam, anladın mı?
Ben yarışmacı olarak burada... Hayır, espri değil bunlar benim için.
Ama bu benim tarzım yani. Benim daha sade, daha stabil bir tarzım var çünkü. Yani ben farklı şeyler denemiyorum.
Benden beklemeyin mi diyorsun bunu?
Ben hep bu çizgide devam edeceğim. Sadece farklı şeyler giyeceğim. Yani çizgim aynı devam edecek.
Yok, ben bir şey arıyorum sende.
Çünkü tarz denen şey zaten aynı gitmesi gerekir.
Çünkü biliyor musun? Yok. Neden bunu söylüyorum? Şimdi biri geliyor 3 gün burada uğraşıyor, bir tane kombin çıkarıyor. Sen gidiyorsun bunları bir yerde görüp giyiyorsun. Tamam, her şey okey bunda. Ama o çok daha emek verin, onda o ne olacak? O zaman sen 5'leri alırken o ne olacak hakkı?
Şimdi Nadia şöyle bir şey var. Bunlar benim günlük hayatımda da giydiğim kombinler. Yani ben bunları yarışma için almadım. Bu zaten benim tarzım. Eğer bakarsan benim sayfama, ben zaten yıllardır bu şekilde giyinen biriyim. Belki Damla daha iyi tanıyordur beni, oradan biliyordur.
Aslında Nadia ne demek istiyor biliyor musun?
Yani ben bu yarışma için bu kıyafetleri almadım.
Anlıyorum, anlıyorum.
Bak,
Yani Öykü Hanım kaç gündür yarışıyorum, hep dolabımdan giyindim.
Tamam.
sana bir şey diyeyim mi?
Hiç farklı bir şey giymedim.
Nadia'nın demek istediği şey şu, bugün Ayşenur'un da bir
Anlatmak istedikleri başka.
Evet.
tarzı var ya. Ayşe Nur bak bugün kendi tarzının çok dışında, günlük ama yine kendini yansıtan bir şey. Anladın mı?
Evet.
Demek istediğimiz senden de gel gotik yap sana demiyoruz. Gel işte uçur kendini demiyoruz.
Evet, gotik yap demiyoruz ama
Ama kendi tarzında oynamalar yap. Yani bir bandanayla bunu yapabilirsin. Bir çantan çok farklı bir model olabilir. Ya da üzerindekinde farklı bir desen olabilir ki seni o gün farklı görelim. Bunu demek istiyoruz aslında.
Bir ayakkabı detayı alalım bu arada.
Tamam, teşekkür ederim.
Ayakkabısını görmeden yazdık ama sonradan ayakkabısını görmeden yazdık ama onun puanı.
Su, duymadım. Yok.
Şimdi az önce fark ettim. Ama geri çeviremediğim için bir şey söyleyemedim.
Yani evet. Beğenmedin mi?
Ayakkabısı ve çantasının dokusu iyi değil. Hani uyumamış.
Ha, ikisi uydurma.
Ama görmedim ilk önce, aklıma gelmedi.
Tamam.
Daha sonra gördükten sonra puanımı değiştiremedim.
Tamam.
Vanya var mı yorumun? Çok beğendin.
Evet, çok beğendim. Ben sadece kendim böyle üstleri beğenmiyorum buradan böyle olmasını ama sen de güzel durmuş.
Ama
Teşekkür ederim.
Efendim Gizem.
Herkes benim terliğime sattı.
Ama proporsiyonu gereği böyle bir şey giymesi çok doğru, biliyor musun?
Evet.
Tamam, 5 vermedin mi zaten?
Orayı kapatıyor ya, böyle
Ben
Kaç verdin?
yapmış o yüzden.
Ben 4 vermiş.
Tamam zaten 5 verdi. Sadece söylüyor hani kendim de beğenmiyorum diyor.
Yok yok, kötü bir şey demedim. Ben de söyledim, anti bir şey değil bu.
Ben kendim için beğenmiyorum.
Nadia benden boşa puan
Yoksa
Benim terliğime söylenmedi
kırdın.
güzel duruyorsun.
laf kalmadı artık.
Bu çantayı ikinciye kullandım sandın, ilk kez kullanmıştım.
Yok, ben çanta için değil. Yani ayakkabılarını da dün kullanmıştın.
O kendi birinciliği için bunu yaptı.
Okey.
Hayır, hayır, kesinlikle.
Ezgi'cim yanlış anlama.
Bir tek şu an sen 4 vermişsin.
Hayır, kesinlikle bunu biliyordum söyleyeceksiniz.
Nadia kendini yalnız hissetmedin.
Kesinlikle onun için puan kırmadım. Sanmıyordum da herkes tam puan versin.
Olsun. Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Teşekkürler.
Ezgi'cim hoş geldin.
Nur Hanım hoş buldum.
Seni çok iyi anlıyorum. Çünkü hep aynı yorumları alırım. Ömrüm boyunca aldım.
Evet.
Yani övmek için değil ama şöyle bir örnek verebilirim. Deneme yapmak, farklı şeyler denemek, kendinin çok dışına çıkmak, hala arayış içinde olmaktır. Bu yüzden ben hep diyorum ki ilk günden beri deneyebilirsiniz ama kendi tarzınızda deneyin. Bu yüzden ben her gün başka biri gibi gelmenizi veya dışarıda gördüğüm herhangi bir kadını, mahallemden bir kadını, eğer her sabah kahvemi alırken farklı şekilde görürsem ben onun stil sahibi olduğunu hissetmem.
Evet.
Modayla oyun oynadığını, dans ettiğini, kendini bulmaya çalıştığını hissederim. Senin kendini tekrar etmenin içinde denemeyi bitirip olmuşluk var.
Ben de öyle düşünüyorum. Evet. Teşekkür ederim beni anladığınız için. Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü sen bu işi yapıyorsun.
Evet.
Yani birçok markanın belki binlerce kıyafeti üzerinde kritik yapıldı, üzerinde yorumlandı ve sen üzerinde kaç tane tarz gördün ben tahmin edebiliyorum kendi prova mankenlerimden.
Evet. Evet. Evet.
Bu yüzden senin kendini bulmuş olman genç yaşta mesleğinin sana bir hediyesidir. O kadar iyi görünüyorsun ki klas olmuş,
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
tam yerine uygun, eşinin restoranı, şık, aksesuarın, çantan, saçın, fevkalade.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
O kadar güzel gözüküyorsun ki anlatamam.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Siyah çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Takıların çok güzel. Bu çantanın bordosunu da kullanmıştın geçen, değil mi?
Evet, bu da siyahı.
Bir önceki bölümde galiba.
Evet.
Ayakkabılarını yürürken gördüm ama bir daha bir görelim istersen.
Tabii.
Çok güzel, çok. Takımına bayıldım bu arada.
Takım değil aslında Güzide Hanım. Üstü örgü, altı krep kumaş.
Öyle mi? Ay çok güzel duruyor.
Ben farklı yerlerden alarak kombinledim.
O triko mu üzerindeki?
Evet, örgü.
Çok güzel.
Üstündeki triko çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yani bunu her şeyle giyersin değil mi?
Teşekkür.
Çok.
Jeanle, her şeyle.
Evet, her şeyle kombinleniyor. Bir de gerçekten Güzide Hanım, kızlara da söyledim. Ben bugüne kadar yani 10 gün yarıştım sanırım. Hep dolabımdan giyindim. Hiç ekstra bir kıyafet almadım.
Evet.
Yani bu zaten benim tarzım olan kıyafet bunlar. Yani ben burası için ekstra alışveriş yapıp deneme yapmıyorum.
Çok belli.
Yani
Anladım. O zaman çok zevklisin.
bu şekilde giyiniyorum. Teşekkür ederim.
Bayağı zevkli bir dolabın var demek ki.
Çok teşekkürler.
5 tabii ki Ezgi'cim.
Ezgi'cim hoş geldin.
Hoş buldum Ivana Hanım.
Senin belli bir tarzın var.
Evet.
Tarzını da sevdim, beğendim. Temiz, şık, zarif bir tarzına sahipsin.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben ne istiyorum senden? Ödev olarak veriyorum şu an.
Tamam.
Tarzını değiştirmek tabii ki değil. Biz burada ne yapıyoruz? Neden biz bunu istiyoruz? Neden biz size diyoruz yerine göre giyin?
Evet.
Çünkü her yerin farklı bir tavrı ister.
Evet.
Kendin tarzına farklı kılıklarla girmek çok önemli bizim için.
Tabii ki.
Ondan biz biliyoruz sizin tarzları ne kadar geniş, güçlü ve zengin olduğunu.
Evet.
Mesela Ezgi'cim ben seni safariye gittin, nasıl gidiyorsun görmek isterim.
Tamam.
Mesela konsere, sevdiğin bir rock konsere nasıl gidiyorsan görmek isterim. Bir Marokko tatile, Marokko gidiyorsun, nasıl gidiyorsun görmek isterim.
Evet.
Yani farklı farklı yerleri sizi görmek istiyorum.
İnşallah. Evet.
Şu anda sen hep böyle eşinde yemek, gece yemek, oradaki yemek, yani o tarz şeyleri
Ne yedin, ne yedin Ezgi ya? Ne yedin kardeşim?
Yemeklerden yemeklere.
yemekte doyduk artık. Yeter. Yani farklı yere git, git.
Yedi yedi doymadı.
Onu istiyorum ben. Farklı konseptlerden farklı kıyafetleri kullanacaksın.
Tabii ki.
Doğal olarak. Ve biz o zaman diyeceğiz, bak Ezgi bunu da yapar, Ezgi böyle de giyer, Ezgi bunu da şeyde uyabilir, uydurabilir. Ondan dolayı bunu hem kızlara yapıyorlar bu yorumu hem de özellikle ben istiyorum.
Evet, anladım. Evet, evet.
Şu anda bu son olsun. Krep, takım son olsun lütfen. Biraz değiştirelim.
Tamam.
Şu anda puan kırmızı.
Tamam.
Ama yine yemeğe gidebilir.
Bir dakika, şu an kafası karıştı. Bak kardelen gibi gelecek şimdi artık.
Safari'de gidebilirsin.
Yok.
Hayır, hayır. Yani safariye gidecekse krep de gitmez herhalde.
Benden öyle bir şey çıkmaz.
Krep.
Hayır canım, yine safari, sen yine yemeğe git yani lütfen aç kalma da.
Evet, evet, anladım.
Farklı yerlere,
Yine evet.
Anladım.
farklı yerlere, farklı kılıkta git.
Yani bu kadar klasik, kendi dolabından böyle ezbere bildiğin değil de konsepti olan bir yere davet edildiğinde bunu kendine nasıl uyarlardın?
Hı hı.
Yani Londra'da yağmurlu bir havada Bir kütüphane gidiyorsun.
Kütüphane.
Evet. Londra'da yağmurlu havada. Bir göreyim seni. Thank you.
Hadi git kütüphane.
Teşekkür ederim. Ben kütüphaneye doğru.
Gitmişken bir şapka falan bir şey al aradan da başka bir şeyle takarsın.
Evet. Olur, iyi olur.
<laughs> 4.9, 19.9'la günü tamamlıyorsun. Tebrikler, seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.